Arkadaşlar, bugün kendi Brawl Stars hesabımı sizlerle tanıtıyorum. Burada, burada profilimin en sevdiğim şey çarpı. Çarpıyı severim. En sevdiğim karakter Buzz'dır benim. Buzz'ı severim. En sevdiğim karakterlerden birisi. Kostümlerim var birazcık. Daha oyuna yeni başladım. Yani bir birkaç ay falan oldu. İşte böyle bakabilirsiniz. Yani bu kadar şeyim var. Karakterlerimi sizler, sizlere göstereyim. elli dört tane karakterim var. Böyle bakabilirsiniz. O kadar yeni olmadığım için bazı karakterlerim on beş rütbe alt, alt. Burada Karanlık Lord var. İşte bir tane kulüp oluşturdum. Bu kulübün adı Çarpı. İsteyenler gelebilir. İsteyenler de gelmeyebilir. Sizi, sizi bekliyorum. Bu birlikte mega kumbarı kasarız. Ondan sonra kupa kasarız. Birlikte her istediğimizi yaparız. Oyunlar oynarız. Yani her şeyi yapabiliriz bu kulüpte. Yani sizinle birlikte hızlıca bir tek hesaplaşmada Karanlık Lord Spike'la birlikte oynayalım bakalım. Bakalım nasıl oynuyormuşum. Hadi bir bakalım. Aa, o kadar zor karakterler yok. Ne? Nasıl öldürebildi beni? Evet, önceki şeyi unutalım ve tekrardan bir oyunumuza başlayalım. Önceki şeyi unutalım. Önceki yok. Az önce bir şey olmadı. Kesinlikle bir şey olmadı. Tamam, başladık. Cin var arkada. Burada en önemli şey yük kasmaktır ya. Yük kazmadan ka kaz ne? Yük, yük kırmadan bu oyunu kazanamazsın. Ha, gaz var. Güm.
Kimse var mı? Tak. Abi bunlar bot mudur nedir ya? Bot galiba. Çünkü normalde bu kadar kolay adamlar yok. Burada bir yerde cin vardı. Cin öldü mü? Onu bilmiyorum. Herhalde sona kalan cin. Cin. Ya da bilmem ne kaç. Kimsen. Hadi gel bir kazanalım. Bitsin. Adam kendisini öldürdü. Neyse. Eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Bir sürü görev atladık. Aa, gümüşe geçtik. Neyse. Starı değil zaten hiçbir şey çıkmadı. Niye çıksın ki? Tamam. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay bay.